En arka, en arkası bugün soğanca oyunu oynuyoruz. Kısa. Birlikte oynayabiliriz. Şimdi bak. Anım Deniz Konuklu. Birlikte oynayabiliriz. Arkadaşlar bakın bir de sonra ne bir şeyler var. Birlikte oynamak biliriz. Bir kardeşim kanalı da var.
Vurdu Abime vurdu vurdunca üşüyor.
Ee, Miraç'ın kanalının Miraç bir gün bir Miraç'ı bir gün biz de Miraç'ın kanalında anı Miraç Konuklu yazın çıkar.
Evet. Abime tutup çekiyor.
Miraç YouTube'ları ben göndereyim mi sana?
Lütfen.
Gel Miraç getir bana.
Abi.
Telefonu getir.
Abi.
Arkadaşlar kızdım ben bunu.
Baba hadi.
Gel YouTube'a gir.
Dindim.
Sen de Miraç gel suya. Bu, bunu ondan bir yazacak. YouTube'a ben bütün videoları ekleyeyim.
Num num. Abi adamı yedim. Ben öldüm.
Onun
Titiş.
arkadaşlar e, Miraç hiç videom yok ki.
Evet.
Videom yok. Ama biz arkadaşlar diğer videoda şimdi bu video biterse Miraç'ın kanalında birkaç tane video çekineceğiz. O da da Miraç yazın çıkar.
Abi.
Beğenmek de ama unutmayı unutmayın.
Panda itu buldu.
Ya sus. Arkadaşlar bu gecenizi.
Hayır patan itu buldu. Abime patan tutsu buldu.
Bakayım. Ben yokum arkası. Dur bakayım bir.
Panda.
Ben deyim. Ben yokum. Ben hiç. Okulusu. Ben bunu diyormuş. Bunu ne yaptım bu? Arkadaşlar üzülmek yok. Giyin arkadaşlar bir de şuna bakın. Num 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 num.
Allah kahretsin akıllısı. Akıllısı yine oynayak mı? Hadi yine. Of. Gidin lan buradan sakın. Arkadaşlar kocaman oldum. Kocaman oldum. Kocaman oldum. Değil mi lan? Hayır. Arkadaşlar. Oh. Oo. Oo, arkadaşlar. Bunu Allah etmiştim ben tam. Hayır. İşte bunu Allah etmemiştim. On iki. Hadi be. Allah kahretsin akıl. Sertan'ın kahretsin. Arkadaşlar hep bakar. Ne yapıyor be? Burada da sancağımız. Ben sancağımı birazcık kırmış. Bakın arkadaşlar sancağımı ne yapacağım? Bakın sancağımı ikiye iki olacak. Tam demir. Kapı ettim. Tamam. Arkadaşlar bakın kalacaktı. Bye. Yediler beni.
Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Unutmayın bak. Her videomda video yapmaya çalışıyorum. Ama kardeşim var için atamıyorum bazen. Bazen atıyorum, bazen atamıyorum. Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar bütün yekliği bana yaptım. Bana bütün yekliği olabilir. Arkadaşlar onu şimdi ben bunu anladım. Dur soncan yapsın. Ben sonucumu bu kadar yapacağım. Ne kadar ki birazcık bilmem bakayım birazcık da ne yapayım. Arkadaşlar tıklamayacağım. Bas bas bas. Birazcık da kırmızı basar. Akıllısı bu. Ölüyor mu hep hadi ya. Arkadaşlar telefon düştü. Ama kayayım Allah. Hadi. En geçtik. Ya ben niye kimi ne yapayım kafam karıştı. Sen nerede iş yapacağım? Hey kimi? Doğrusu. Hmm. Arkamız. Sonra bas. Sonra bas. Sonra bas. Arkadaşlar nasıl oldu? Yoruma atın. Nasıl oldu sanacağım? Ben hiç değiştirmeyeceğim bunu. Bak. Bak bak bak. Hı?
Yeşil bize büyütüyor. Salı yoksa salı bize küçültüyor. Yeşil bu. Yine de ben yiyeyim. Nom nom nom. Kanım çık. Ve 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 ve. Yeşil. Yeşil var bir şey bu. Arkadaşlar yedim bunu da. Birazcık oğlum büyüdüm. Hadi bakayım. Al bakalım. Bakayım ne var? Onuncunda bilmiyorum ben kim var. Bence ben olacağım şimdi. Ya bu be. Ne yapıyor arkadaş? Ya arkadaş. Burayı geliştireceğim. Bilmem Türk. O zaman Türkiye'ninki yapayım mı? Biz Türk'üz. Türkler solu Türkler bunun gibi olur. Türkler bunun gibi olur. Türkler bu beğenmi ama tozunu basmak kının Türkler. Biz Türk'üz. Bizim onumuz Türk. Türkler hiç pes etmez. Sonunda herkes Türk'ten korkacak. Bakalım. Arkadaşlar biz Türk'üz. Hadi göster Türkiye'nin gücünü. Sınıyla bilecek Türk. Ama bir de beyazlar da çıksa. Hop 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 hop. Çıkasa da kalasa nom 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 nom. Oo, bilmeseydim yenge. Kırmızı, kırmızı. Türkler kırmızı yiyor. Sen gel bak. Hey. Bak kırmızı yok. Ha, kırmızı.
Oh. Türkiye böyle bir şeydi. Renkler kırmızıdır. Beyazdır. Arkadaşlar bak Türk olduğum için bak pes etmiyorum. Yiyorum arada. Nom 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 nom. Solucan gibi yiyorum. Yani Türk solucanı. Ganganın ben çoban köpeği yani Türk köpeği. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom nom. Lasaya gagalas. Bir buçuk kuma götündü kutu. Arkadaşlar herkes beni öldürmüşler gözü. Türkiye ama ölmüyor. Arkadaşlar mesela bir gün biraz da ben bu oyunu oynamak'a karışacağım. Kırmızıyım ben. Kırmızı için. Kırmızılar kırmızı yer. Oo, bak bak bak. Oo. Gözü büyük, kolum büyümeye başladı. Devam ediyor bak kolum büyümeye. Hayır. Arkadaşlar. O kadar uğraştım da. Orada bir, bir şey yazacağım. Şeyim şunu başka bir şey yazacağım. Türkiye mi arkadaşlar? Türkiye. Allah yazayım Allah. Alsadan Kur'an'ın Allah olsun Allah. Arkadaşlar görüşürüz. İyi kalın. Elinizi yirmi saniye kayın. yirmi elli saniyede biz bizi yapın. Bunlar sizin önemliniz. İyi kalın. Görüşürüz kalın. Abisinize bir tane fotoğraf çekenek. Ben şunu bir fotoğraf çekeyim.
Görüntümü açabiliyor muyum? Açamıyorum. Buradan bir tane fotoğraf çekinek. Fotoğraf da yok burada o zaman arkadaşlar. O zaman iyi kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Ay. Arkadaşlar ben ne zaman. Hadi görüşürüz.